Belediye Başkanı Sayın Mustafa Gültak. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar.
Nasılsınız?
Vallahi ağır bir hastalık geçirdim. Hala sesim yeni toparlanıyor. Yavaş yavaş iyileşiyoruz.
Ama Sayın Başkan, hastalığa rağmen siz sürekli sahadasınız. Bu nasıl oluyor peki?
Mecburuz, çalışmak zorundayız. Hastalığa sığınıp da yatamayız. Çünkü önemli bir seçime gidiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli seçimi. Bu seçimi almak zorundayız. Niye? Halkımız için, devletimiz için, coğrafyamız için, ümmetimiz için bu seçim alınmalı. Çünkü karşımızda görüyorsunuz çok parçalı, kimin ne olduğu, kimin patron olmadığı, kimin lider olduğu, herkesin bir bakanlık istediği, vekillik istediği bir yapı var. Bu yapıyla devlet yönetilmez, ülke yönetilmez. Osmanlı, Selçuklu, Türkiye Cumhuriyeti böyle yönetilmedi hiçbir zaman. O yüzden bu seçim önemli. Karşımızda görüyorsunuz bir yandan PKK'lılar aleyhimize konuşuyor, Amerika aleyhimize konuşuyor. Bunların hiçbiri bizim dostumuz olmadığına göre Tayyip Erdoğan'a destek vermemiz lazım.
Sayın Başkan, peki her konuğuma aslında bu soruyu soruyorum. Türkiye sizce 15 Mayıs sabahı nasıl bir güne uyanacak? Nasıl bir güne uyanmalı?
Vallahi çok güzel bir balkon konuşmasından sonra 14'ünde aslında Cumhurbaşkanımızı seçtirdikten sonra güzel bir güne uyanacağız. Yeni bir liste yapımız var, yeni bakanlarımız olacak. Kaldığımız yerden biz yola devam edeceğiz. Akdenizli olarak da biliyorsunuz Akdeniz'i komple değiştirdik. 2024 seçimlerine Cumhurbaşkanımızı seçtikten sonra da elimizden geldiği kadar Akdeniz'i değiştirmeye devam edeceğiz.
Aslında sizi bulmuşken şunu da sormak isterim. Biliyorsunuz 6 Şubat'ta çok yıkıcı bir deprem yaşadık ve bu depremden sonra kentsel dönüşümün önemi bir kez daha konuşulmaya başlandı ki siz Mersin'de bunu başlatan ilk belediye başkanısınız ve örnek de teşkil eden bir proje aslında. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii Mersin özellikle imar konularında çok büyük sorunları olan bir ilçe ve il. Ayrıca çok yaşlı inşaatları var ve yapı stoğu çok kötü bu konuda. Dolayısıyla başta imar konularını çözmek için yardımcı olduk. Onun dışında da şehirde ilk kez kentsel dönüşüm başlattık. Geçenlerde Çay Mahallesi'nde anahtar teslimlerini yaptık. Bu yılın sonuna doğru da inşallah Allah'ın izniyle Barış Mahallesi'ndeki konutları bitireceğiz. 2024'ten sonra da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü bu şehrin kurtuluşu kentsel dönüşümde. Eğer bu şehrin park sorununu çözmek istiyorsanız, trafik sorununu çözmek istiyorsanız kentsel dönüşüm şart. Biz devamlı halının altına süpürmeyip her tarafı temizliyoruz. Mersin'i ve Akdeniz'i yaşanılır bir hale getireceğiz.
Tabii dediğimiz gibi bugün iftar programındayız. Ramazan demek aslında dayanışma demek ki bunu deprem felaketinden sonra çok daha iyi anladık. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, 11 ayın sultanı bitiyor. Pazartesi Kadir Gecesi'ne başlıyoruz. Bu ay mübarek bir ay, kardeşlik ayı, barış ayı. İnşallah bu ayda elimizden geldiği kadar herkesin yanında yer aldık. Ve dolayısıyla bundan sonra da inşallah bayramı en iyi dileklerimle kutlayacağım vatandaşlarımızla.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.